Bana doğru söyle Zehra. Senin bu işten haberin var mıydı?
Ay Rıza, nereden benim haberim olacak ya? Kendileri oturup konuşmuşlar, ayrılmışlar. Nereden olacak benim haberim?
Ne olacak şimdi?
Ta başından belliydi ne olacak.
Öyle ha deyince yüzük mü atılırmış? Ben Yunuslara gidiyorum.
Ya otur, Allah aşkına otur Rıza ya. Nereye gidiyorsun? Otur.
Sen de al kızı karşına konuş. Öğren bakalım. Dertleri neymiş?
Rıza, gözünü seveyim otur şuraya, otur. Allah Allah, sen kız babasısın canım. Onlar oturup anlaşıp ayrılmışlar. Muhtaç gibi erkek tarafına mı gideceksin? E işte. Bu devirde ana baba eliyle olunca böyle oluyor demek ki. Biz kızı bir yola koyduk. O da korkudan sesini çıkarmadı. Başını eğdi. Ama bak olmayınca olmuyor. Onlar anlaşmışlar, o yoldan döndüler. Bizim görmezden geldiğimizi Halil gördü. Nereye? Kız Allah aşkına Yunuslara gitme ya.
Yok yok. Benim gidip biraz hava almam lazım.
He. İyi. Çok gece kalma. Dikkat et.
Kurtuldum anne. Kurtuldum.
Yüzükten kurtuldun. Yalanlardan ne zaman kurtulacaksın? Yüzüğü attın ne olacak? Oğlana mı koşacaksın hemen? O senin kim olduğunu öğrenince ne olacak? Mehmet'in çarptığı arabaya benzeyeceksin. Çöp olacaksın, çöp.